Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Yine bir projeyle karşınızdayım. Muhteşem bir projeyle karşınızdayım. Akbük'te mükemmel bir deniz manzarasına sahip. Gerçekten inanılmaz bir manzara var. Şehir ayaklarınızın altında, Akbük denizi, sahili komple ayaklarınızın altında muhteşem bir projeyle karşınızdayız. Toplamda sekiz adet müstakil havuzlu villamız var arkadaşlar burada. Toplamda sekiz adet satılık villamız var. Bunlardan iki tanesi satıldı. altı tane kaldı geriye. Levi Derya bir manzara. Levi Derya'nın anlamını biliyorum. Denize sıfır demek ama manzara için kullanıyorum. Muhteşem bir manzara. Çevremizde altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bin eurolara kadar satılık yerler var. Onlardan daha uyguna vadeli şekilde alacaksınız. Nasıl vadeli? iki bin yirmi üçün Haziran sonunda, Temmuz sonunda teslim olacak ve siz inşaat bitimine kadar ödeyebileceksiniz. Üst tarafımızda inşaatlar başladı. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. Akbük ayaklarınızın altında dedik. Toplamda sekiz adet sıralı şekilde dört ön tarafta, dört de onun üst tarafında olmak üzere. Hepsi deniz manzaralı muhteşem villalardan bahsediyorum. üç boyutlarını ekrana koyacağım. Bu üç boyutların aynısı birebir yapılacak arkadaşlar. Yapan firma belli. Demer İnşaat firması. Daha önce de sitelerini tanıtmıştık. üç boyutla aynı şekilde teslim edildi. Burası da üç boyuta uygun bir biçimde teslim edilecek. Fırsatı değerlendirin. Karşı yerler tanıtmıştık. dört yüz beş yüz metrekare arsa içerisinde yedi yüz sekiz yüz bin eurolar isteniyor. Bakın fiyatlar artık aldı başını gidiyor. Siz muhteşem bir manzaraya sahip olacaksınız. Bahçeden bu manzarayı göreceksiniz. Villaların her biri dört artı bir. Çok geniş, kullanışlı bir villa olacak. Artı dört yüz otuz metrekare arsa içerisinde olacak arkadaşlar. dört yüz otuz metrekare arsa içerisinde havuzlu, lüks bir villa sahibi olacaksınız. Yapıldığında Didim'in en iyisi burası olacak. Eminim buna. Didim'in en iyi projesi burası olacak. Bu projede de sınırlı sayıda. Tabi bu sitenin, site derken sadece genel anlamda bahçe bakımına, güvenliğine bakacak bir iki kişi olacak. Ama hepsi birbirinden müstakil. Güvenliği olacak. Bahçenize bakılacak, havuzunuza bakılacak, peyzaj çalışmasına sürekli bakılacak. Siz geldiğinizde otla çöple uğraşmayacaksınız, temiz uğraşmayacaksınız. Ve bu manzaranın sahibi olacaksınız. Bakın aslında burada ben size her zaman söylüyorum. Alacağınız yapının konumuyla manzarası bence yapıdan daha iyi olmalı. Neden? Çünkü yapı bir gün eskiyecek. Ama bu manzara Her zaman size kalacak. Önümüzde hiçbir yapı yok. Önümüzde bizim önümüzü kapatacak hiçbir yapı yok. Muhteşem bir manzaramız var. Aşağıda da zaten gördüğünüz gibi evler var arkadaşlar. Yan tarafta da evler var. Üst tarafımızda da yeni inşaat yapılıyor. Onların fiyatlarını şu an bilmiyorum ama bizimkilerden bir tık yukarıda diyebiliyorum. Tabii fiyat bilgisi için de aramanız gerekiyor. Köşedekiyle ortadaki aynı fiyat değil. Öndekiyle arkadaki aynı fiyat değil. Bu yüzden arkadaşlar telefonda daha detaylı bilgi alabilirsiniz. İstediğinizi değiştirebilirsiniz. İç kısımdan bahsediyorum. Seramikleri değiştirebilirsiniz. İsterseniz mutfak dolaplarını değiştirebilirsiniz. İstediğiniz rengi, istediğiniz malzemeyi seçebilirsiniz. Yerden ısıtmalı. Bakın bu evler yerden ısıtmalı. Akıllı sistem, lüks evlerden bahsediyorum. Didim'de daha önce bunun gibisi yapılmadı. İlk yapılacak bunlar olacak. Örnek alınır mı? Kesinlikle örnek alınır. Muhteşem bir yer olacak. Emin olun, harika bir yer olacak. Üç boyutlarını zaten ekrana yerleştireceğim. Drone görüntülerini de izleyeceksiniz. İsterseniz kat planlarını da WhatsApp'tan isteyebilirsiniz. Atabilirim. Şimdi ne dedik? Karşı tarafta bir yer tanıtmıştık. üç yüz altmış beş bin euro civarındaydı fiyatı. Tabi onunla bunu kıyaslayamazsınız. Buradaki sadece pencerelere, camlara harcanacak rakam dahi burada normal bir villanın inşaat maliyeti arkadaşlar. Bakın o büyük büyük pencereler var ya, üç boyutlarda gördüğünüz. Onlar normal bir inşaatın, normal bir villanın, orta sınıf villanın inşaat maliyetine denk geliyor. Muhteşem bir şey yapılacak burada. Kesinlikle bu sekiz kişi arasında olmak isteyeceksiniz. Bittiğinde de zaten gelip çekimini yapacağım. Bu kış başlanacak. İnşaat yasağı var bildiğiniz gibi. Şu an hiçbir yerde beton dökülemiyor, kepçe çalışılmıyor. Bu kış başlanacak. Bildiğiniz gibi inşaat yasağı var arkadaşlar. Projesi, ruhsatı hazır. Üst tarafta da beş yüzer metrekare arsa içerisinde kişiye özel villalarımız vardı bildiğiniz gibi. Onlardan da satılanlar oldu. Onun inşaat yasağından sonra hemen başlayacak. Şimdi burası bu bölgenin Akbük Çukur mevkiinin en kıymetli bölgesi. Neden en kıymetli? Çünkü hem Akbük'ü görüyorsunuz hem de önünüzde mükemmel bir manzara var. Diğerlerinde yamaç kısımda kalan yerler var. O tanıttığımız yerlerin hepsi yamaç. Bir yeri görüyorsanız bir yeri görmüyorsunuz. Ama burada öyle bir şey yok. Burada her yeri görüyorsunuz. Şu an arsanın tam ortasındayız arkadaşlar. Yan tarafımız zaten yol. Alt tarafımızda yol var. Yine üst tarafımızda yol var. Muhteşem bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Yaz kış oturan insanlar var. Hemen yan tarafımızdaki sitede. Burası bittiğinde, tabii üst taraftakiler de bitecek. Burası bittiğinde yeni bir yaşam alanı olacak. Bu yaşam alanında kesinlikle olmak isteyeceksiniz. Bakın burası, hani derler ya, Bodrum'un en değerli bölgesi, Kuşadası'nın en değerli bölgesi diye tanıtımlar izlediniz zaman zaman ya da biliriz işte Bodrum'un en değerli bölgesi neresidir diye. Burası da bence Didim'in en değerli bölgesi.
Böyle balık sırtı gibi çok güzel konumda. Bütün villalar denize bakıyor. Artı Akbük'ü görüyorsunuz. Akşam görüntüsü muhteşem. Kesinlikle akşam buraya gelip bakmak gerekiyor. Çok güzel bir ışıklandırılması var. Akbük'ün zaten ışıkları yanıyor. Ön tarafta ay ışığının vurduğu bir deniz var. Muhteşem bir yer. Zeminden oturup deniz izleyebileceksiniz. Önünüzde kapanmayacak. Fırsatı değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Projeden yer alacaksanız böyle bir yer alın. İnanın şu andaki villaların fiyatını alacaksınız bunu. Şu anda yapılan o lüks diye tabir edilen villalar var ya, onların fiyatını alacaksınız. Ve taksit taksit ödeyeceksiniz. Seneye kadar ödeyebiliyorsunuz. Proje hazır dedik. üç boyutları atabiliriz. Görüntüleri istediğiniz gibi WhatsApp üzerinden de atabilirim. Drone görüntülerini zaten izleyeceksiniz. Ara ara da bırakacağım. Başa ya da sona da bırakacağım. İkisini de izleyebilirsiniz. Konum, yer harika. Muhteşem bir yer. Zaten inşaat firmasının kalitesi de ortada. Yaptığı yerlere bakabilirsiniz. Demer İnşaat firması arkadaşlar. Girin. İnternet nereleri yapmışlar bakın. Altınkum'da yer yaptılar. Muhteşem bir yerdi. Gerçekten harika bir yerdi. Akbük'te senede ortalama yüze yakın inşaat yapıyorlar. yüze yakın daire ya da konut teslimi yapıyorlar. Bence güzel bir yer. Kaçırmayın. Emin olun, bittiğinde pişman olabilirsiniz. Ben ev istiyorum. Biraz da özel olsun. Hiçbir şeye benzemesin. Hiçbir villaya benzemesin. Manzarası da olsun diyorsanız burası aradığınız yer. Sürçülisan ettiysek affedin. Ama burada olmak isteyeceksiniz. Kesinlikle şu yeri bir görün derim. Kendinize çok iyi bakın. Sağ alt ya da sol alt köşede numarayı bırakacağım. Bazen farklı farklı yerlere bırakabiliyoruz. Oradan bizi arayabilirsiniz. üç boyutları, drone görüntülerini, fotoğraflarını da atabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Bu manzara gerçekten muhteşem.